Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte başka bir oyun oynayacağız. Oyunun adını vermek istemiyorum. Ama oyun bitince verebilirim isterseniz. Arkadaşlar 2 dakikalık geçmiştim, kusura bakmayın. Şöyle deli bir like yaparsınız arkadaşlar. Sizden arkadaşlar onu beklerim. Siz yaparsanız yaparsınız arkadaşlar. Size güveniyorum ben. Siz yaparsınız. Şöyle 3000 like falan alırız değil mi ya? Şöyle deli bir like alalım arkadaşlar. Bu sizin için gelsin arkadaşlar. Like'lara abanın arkadaşlar. Abanmayı unutmayın arkadaşlar. Siz yaparım dediğinizi yaparsınız arkadaşlar. Güveniyorum size. Arkadaşlar şu anda Ramazan okunuyor. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Geçiyorum. 2 dakika. Ezan okunuyor arkadaşlar, kapatıyorum. Arkadaşlar hepinize merhabalar arkadaşlar. Kestiğim için özür dilerim. Ezan okunuyordu. PUBG oynayacağım arkadaşlar. Oyunda zaten biraz oyunda kasmalar falan olmuştu o oyunda. Ben de bu oyuna geçmek zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Geçmek zorunda da kaldım. Ezan okunuyordu arkadaşlar. Arkadaşlar AVM çok güzeldir.
Bende AVM gücü diye bir şey var arkadaşlar ya. <laughs> Hani AVM ile adam kafaya bir düşüyorum arkadaşlar. Adamın aklı sıraya şaşıyor. Bir kere arkadaşlar şey olmuştu. Ben arkadaşımla oynuyordum. Hicazi diye arkadaşım var. Hicazi'ye selam olsun yani, Hicazi'ye selam olsun. Hicazi de iyi oynuyordu yani. Çocuk iyi oynuyor. 5 atmıştık. Ama çocuk iyi oynuyor arkadaşlar. Daha yeni yükledi de çocuk PUBG'yi. Ama iyi oynuyor. Ben daha yeni yüklediğimde de arkadaşlar botu vuramıyordum. Adamın bot olduğunu bilmiyordum. Dalga geçiyorlardı benimle. Ama bu çocuk çok güzel oynuyor. Hicazi'ye selam olsun buradan. Selam. Hicazi zaten beni tanıyor. Okul arkadaşım Hicazi zaten. O çocuğu seviyorum ya arkadaşlar. Çocuk ama lan sen niye yalancısın? Bir numara. Bir numara. Ben arkadaşlar ya ben önüme şey koydum. Ama ya adam koydu ya ben koydum.
Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar bu bir numara var ya, kötürüm. Bu bir numara kötürüm arkadaşlar. Yazık kötürüm kalmış çocuk. Arkadaşlar adam geri zekalı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ben var ya sporcu olduğumu bilgilerinden dolayı çıkmışlar. <laughs> Arkadaşlar var ya cidden çok iyi oynuyor. Salih, ama Salih diye birisi var arkadaşlar. O bile beni yenip duruyor. Varsa sporcu gelsin arkadaşlar. Şu Salih gelsin. Bir zahmet arkadaşlar ya. Çocuk her maça gideyim. Çocuk e-sporcuların babası. Resmen. Ama iyi oynuyor çocuk. Arkadaşlar işte kill çalıyor bu götür. Oynamayı öğren de gel lan bot. Arkadaşlar şimdi videoyu sonlandırabilirim. Ya da arkadaşlar bir hangar mı atsak? Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim ya. Yeter artık arkadaşlar. Dur Salih bekleyelim. Salih video çekiyorum ha. Salih video çekiyorum. Salih. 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 Salih.